Evet arkadaşlar, şu ana kadar yaptıklarımızı bir tekrar edecek olursak, öncelikli olarak yapı bilgi girişinden datalarımızı girdik. Datalarımızı girdikten sonra e, opsiyonlar bölümünden yapı malzemelerimizi seçtik. Betonlar için C otuz, çelik donatılar için e, dört bin iki yüz akma dayanımına sahip olan e, çeliklerimizi seçtik. Tuğla B bir, kazık içinde B bir değerlerini alarak burayı da yapmış olduk. Onun dışında e, opsiyonlar altında örnekte söylediğimiz gibi yapı temel analizini, yapı ve temel birlikte analiz, temel dönmeli seçeneğini seçiyoruz. Proje opsiyonlarından yapı artı temel birlikte analiz, temel dönmeli seçeneğini seçip OK'ye basıyoruz. Başka da bir değişiklik yok burada. Bunun dışında e, kat bilgilerimizi girelim. Yapı menüsünün altında yapı kat bilgileri var. Burada gördüğünüz gibi birinci kat değeri için üç metre. İstersek bunu iki seksene de çekebiliriz. İkinci kat için, ikinci diyelim. İkinci normal kat olarak da kat yüksekliği girilmiş oldu. Bu şekilde kat bilgilerimizi de girmiş olduk. Bizim yapımız iki katlı olduğu için iki kat üzerinden gittik. Eğer iki seksen seçmiş olsaydık iki seksen buraya yazacaktık. beş nokta altı da şu kısma yazarak e, projemizi sağlamış olacağız. Bunun altta iki tane düğmemiz vardı. Araya kat girmek istediğimizde, sonradan ekleme yapmak istediğimizde ya da aradan bir katı çıkarmak istediğimizde bunu kullanabiliyoruz. E, gene burayı da kapatalım. Evet, burada düzenlemeleri yaptıktan sonra şimdi birinci katta kolonlarımızı yerleştirelim. E, kolonları yerleştirmek için yapı elemanları menüsünün içerisinden kolon bilgisine basıyorum. Kolon bilgisinin içerisinde kolonumun ebatlarına bakıyorum. otuza elliymiş. otuz, B Y ölçüsü de elli. Şimdi merak ettiğiniz konu şu. İşte otuz yazan yere elli, elli yazan yere otuz girsek bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Bize verilen projedeki yerleşim tarzına göre biz bunları döndürme şansımız var. Kolonun tipi dikdörtgen tipte bir kolon. Dairesel yapmıyoruz. Bunu girdikten sonra şurada gene aks düzenleme düğmesine basıyorum. Birinci kattayken unutmayın bunu. Şimdi kolonlarımızı yerleştireceğimiz aksları seçiyoruz. Alt tarafta bir ifade belirdi. Move ve rotate diye. Şimdi move işlemlerini, yani kolonun Yerleştirilme tarzını değiştirmek için ok tuşlarını kullanıyoruz. Klavye üzerindeki sağ sol yukarı aşağı ok tuşlarını kullanıyoruz. E, kolonu doksan derece döndürebilmek için de klavyemizdeki uzun tuş yani space bar düğmesine basarak döndürme işlemlerini yapıyoruz. Şimdi ilk kolonun yerleşimi bu şekilde. E, çıkıyorum buradan. Evet, şimdi kopyalayacağız bundan. Ama sürekli bir kopya yapabilmek için sürekli kopya diyorum. Arkasından kopyalama deyip evet buraya geldim. Burada yatık bir şekildeydi. Burada da yatık bir şekilde. Burada düz. Ee, daha sonra şurası düz. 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 Evet, burası tamam. Şuraya da geldik. Evet, işlem tamamlandığı zaman sağ klikleyerek çıkıyoruz. Şimdi gelelim kirişlerimizi yapmaya. Kiriş bilgisine basacağım. Ha, bu arada dikkat ederseniz numaralar düzensiz oldu. Hiç önemli değil. Onu en sonunda e, program kendisini düzeltmesini sağlayacağız. E, burada şimdi kirişleri seçiyorum. Kiriş bilgisini. Kirişlerimiz yirmi beşe elli. yirmi beş genişliği oluyor. B genişliği. D derinlik elli santim derinliği var. Evet, üzerinde on dokuzluk santimlik tuğla taşıdığını bahsetmiştik. Birinci kat için on dokuz santim tuğla. Ee, bunu da yaptıktan sonra aks düzenleme düğmesine basıyoruz ve ilk kirişimizi çiziyoruz. Evet, çizdikten sonra sağ klikleyerek çıkıyoruz menüden ve kopyala diyerek, sürekli kopya tabii ki, sürekli kopyalamadan kopyalama diyorum. Şuradan alıyorum. Bütün seçebilirsiniz. Bütün aldım. Şöyle bu tarafa, bu şekilde buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Sağ klikleyerek gene komuttan çıkıyorum. İşim bitmedi. Gene aralar var. Kopyalıyorum. Kopyala. Şuradan şurası var. Sağ klikledim. Ee, tabii o. Tümünü ekranı karşınıza almak isterseniz altta e, all düğmesi var. All'a basarsak gene karşımıza gelir. O e, büyüteç işaretinden all derseniz tüm yaptığınız çizim karşınıza gelecektir. Kopyalama diyorum. Gene şuradan şuraya aldım. Sağ klikleyerek çıkıyorum. Şimdi gelelim şurada e, yüz ikiyi yüz üçe bağlayan ve şurada çıkmalı olan şurada bir e, diyelim ki merdiven asansör bölgesi için yapılan e, perde duvar çekirdek bölgesinin yapımına geçelim.
Kiriş aracına giriyoruz. Kiriş bilgisine girdim. Burada alt tarafta panel diye bir düğme göreceksiniz. Panele bastım. Panele bastığınız zaman dikkat ederseniz derinliği üç yüz aldı otomatik olarak. Yani kat yüksekliği boyunca üç yüzü götürüyor. Onun dışında ölü yükü kendisi otomatik hesapladı. Bunu da yaptıktan sonra şurada aks düzenleme düğmesine basıyorum. Şurada yüz iki kolonundan yüz üç kolonuna aldım. Sağ klikleyerek çıkıyorum. P yüz on dört diye yerleştirdi perdemi. Kopyalıyorum bu perdeden. Kopyala. Şuradan şuraya getirdim. Sağ klikledim. Tekrar kopyalıyorum. Kopyala. Şuradan şuraya aldım. Sağ klikleyip çıktım. Şu anda perdem çizilmiş vaziyette. Ee, gelelim döşemelerimize. Döşemelerimiz için bilgilere bakacak olursak, e, döşemelerimizin e, ebatları evet on iki santim kalınlığındaymış ve birinci kat tavanında diyor ölü yüklü karo kaplıymış, hareketli yük de sıfır ikiymiş. Yapalım. Ancak e, evet şurada döşemelerimizi yapmaya başlayalım. Şimdi şu yapı elemanları menüsünün içerisinde plak bilgisi kısmı var. Plak bilgisi kısmına giriyorum. Plak bilgisi kısmında kalınlığının on iki santim olduğundan bahsettik. Ölü yük için karo kaplamalı oda dedik. Hareketli yük için ise ilk kat için sıfır nokta iki değerini alıyorum. Arkasından aks düzenleme düğmesini tıklıyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz altta üç tane seçenek belirdi. Aks seçimi yaparak, alan seçimi yaparak, sonlu plak seçimi yaparak diye üç tane seçeneğimiz var. Şimdi bunlar ne işe yarıyor ondan bahsedelim. Aks seçimini seçtiğimiz zaman seçelim. Aks seçimiyle şuradan şurası bir döşeme. Sağ klikliyorum. Sonra kopyala deyip bakın gene seçenek geldi. Gene aks seçim deyip şuradan şurayı alıyorum. Dikkat ederseniz orada beyaz bir koyu çizgi çıkıyor. Hangi alana atıcı? yüz bir, yüz iki döşemesi. Sonlu plağı deneyelim. Sonlu plakta da mesela, e, şuradan şurası daha geniş bir alanı gösterip içerisindeki bütün kısımları alabilir. Onu da yapabiliyoruz. Mesela buraya yaptık. Sonlu plakla bir tane daha yapalım. Şuradan şurasını aldım. Sizin gittiğiniz yere göre o, e, oraya atmaya çalışıyor.
E, aks seçimi de gene sonlu plak gibi benzer. Şimdi sonlu plakta baştan sona aldırarak her yeri döşeme kaplatmanız mümkün. E, ayraç bölgelere göre kendisi otomatik olarak ayırma işlemlerini yapıyor. Aksta ise tek tek seçiyoruz. Şurayı yapalım. Bir de alan seçimini göstereyim. Alan seçim dedim. Bakın gittiğiniz bir alan etrafı kirişlerle çevrili. Tıkladığınız anda oraya da yerleştiriyor. Şu anda döşemelerim tamam. Sağ klikleyerek çıkıyorum. Şimdi yaptığımız işlemi bir e, üç boyutlu görüntüde görelim. üç boyutlu görüntüyü bastım. Şu anda yaptığımız tasarım bu. E, bu arada eğer projenizin tümünü göremezseniz şurada bakın All diye bir düğme var. All'a basıyorsunuz. E, ya kısmi ya bütün görme fırsatınız oluyor. Bundan sonra e, bunu yaptıktan sonra burada gördüğünüz bu tuğla duvarlarının zemin kata da kopyalanması işlemi var. Onu yapalım. üç boyutluyu kapatıyorum. Şurada makro düğmesi var. Makro düğmesinin üzerine tıkladım. Birinci kat kiriş tuğla duvarlarını zemin kata da kopyalama var. Basıyorum. Ee, şimdi üç boyuttan tekrar bakalım. All dedim. Gördüğünüz gibi aşağı kata da e, tuğla duvarlar gitmiş oldu. Bunu yaptıktan sonra dikkat ederseniz üst katın kolonları yok, kirişleri yok, perde yok. Bunların kopyalanmasını yapmamız lazım. Onu yapalım şimdi de. Ee, şurada kat kopyalama düğmemiz var. Kat kopyalama düğmesine basıyorum. Birinci kat bilgilerini kaçıncı kata yükleyeceğiz? İkinci kata kopyalanmasını istiyoruz. OK diyorum. Bakalım üç boyut görünümünden ne yapmışız? Evet, şu anda yukarıya atmış. Ancak şöyle bir durum var. Dikkat ederseniz üçüncü katta da bir sanki tuğla duvardan bir kat daha oluşmuş gibi. Ama benim istediğim neydi? Şu zemin kattaki kolonun, kirişin bir üst kata da kolon kiriş olarak aktarılmasıydı. Şimdi gelelim üst kattaki kiriş ve döşemelerdeki yüklerin değiştirilmesine. Zaten onları düzeltince otomatikman şu üstteki tuğla duvar kalkacak ortadan. Şimdi kat, e, genel kat düzenleme düğmemiz var. Makron orada. Basıyorum ona. Burada e, ikinci kattayız. Doğru, ikinci kata çıktık. İkinci kattayken önce kirişlerden başlayalım. Kiriş ve panellerdeki bilgileri değiştireceğiz. E, all diyorum. Şurada all düğmesi var. Bastım. Dikkat ederseniz renkleri değişti. Perdeleri ve kirişleri seçti.
Ee, genel bilgi değişikliği diyerek onlarla ilgili değişiklik şu ölü yüklerde vardı. Ölü yük değerlerimiz üst katta sıfırdı. Onu düzeltiyorum. Kiriş ölü yükü sıfır diyorum. Tamam. Ee, ve OK'ye basıyorum. Ona bastıktan sonra çıkalım buradan isterseniz. Bakın çıkmak için şu ana menü düğmesini kullanıyoruz. Bastım. üç boyut görüntülemeye basıyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Üst kattaki tuğla duvarı kaldırmış olduk. Gelelim döşemelerdeki yüklere. Döşemelerdeki yükleri düzeltelim. Kiriş ve panellerdekini düzelttik. Gene aynı yere gidiyorum. Genel kat düzenleme kısmına girdim. Buradan plakları seçiyorum. Plakların içerisinde all diyorum. Gene hepsini seçmesini sağlıyorum. Bakın renkleri hemen değişti. Bütün döşemeleri seçti. Genel bilgi değişikliğine gidiyorum. Bu kısımdan ölü yük için e, çatı döşemesi diyorum. Çatı döşemesi. Hareketli yük için de sıfır on beş değerini seçiyorum ve OK'ye tıklıyorum. Burada da yapacağımız tanımlamaları yapmış olduk. Çıkıyoruz buradan. üç boyut görüntüsüne gidelim. Gene bir tümüne bir bakalım. Evet, istediğimiz gibi yaptık. Evet, e, şimdi komşu bir bina var ise komşu binanın alanına girmemek için ampartmanımızı kısıtlıyoruz. X ve Y yönlerinde, e, yarım pabuç dediğimiz pabuçlardan yapmamız gerekebiliyor. Ama, e, düz bir alanda yapılıyorsa o zaman iki tarafı ampartmanlı, e, yapıyoruz. Şimdi yapalım. İki tarafı ampartman. Y'de iki tarafı ampartman dedik. E, temelimizin kalınlığı elli. E, eksi sıfır nokta beşte kalınlığı olarak belirlemiştik. Şimdi aks düzenlemeye basıyorum ve kolonların içerisinde herhangi bir noktaya basmanız yeterli. Bastım. Evet. Şimdi sağ klikleyerek buradan çıkıyorum. Şimdi bu kolonlar, temelleri, bu temelleri kopyalayacağız. Kopyala diyorum. Diğer kolonların altına da gelecek şekilde yerleştirme işlemini yapıyorum. Evet, yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdikten sonra sağ klikleyerek çıktık. Şu anda temellerimiz, tekil temellerimizi yaptık. Tekil temelleri yaptıktan sonra, e, bu numaralandırmaları artık düzeltebiliriz. Bu numaralandırmaları düzeltmek için şurada S yüz elli ikiden S yüz bire diye bir eleman isimleri düzenleme düğmesi var. Buna basıyorum.
Evet. Birinci kata gelelim. Şu anda tekrar basayım. Evet. Birinci katta basmamız gerekiyor. Otomatik düzenle tüm katlar, tüm elemanları yüz birden başlayarak isim vermeye başlayacak. Plakları da düzenliyor aynı anda. OK'ye bastığınız anda numaralar değişiyor ve şu anda olması gerektiği şekilde numaralandırma yapılmış oluyor. Şimdi, e, istenilenleri bir dosyamızı kaydedelim önce. Save diyorum. Deneme klasörü C'nin altında. Bakın şuradan C'yi seçebilirsiniz. C'nin altında şu düğmeye basarak yeni bir klasör oluşturuyoruz. Deneme dedim adına. Deneme klasörünün içerisine deneme bir diye dosyamı kaydediyorum. Kaydet dedim. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra şöyle gene üç boyutta bir binamıza bakalım. Evet, şu anda görüyorsunuz, bakın e, zeminin altında kaldı e, tekil temellerimiz ve ardından kolonlar başlıyor. Kolonlar yükseliyor. Tabii bu basit deneme amaçlı olduğu için hem merdiven hem kapı pencere boşluklarına girmedik. Olayı anlamanız açısından. Şimdi bunu da yaptıktan sonra e, nasıl verileri okuyacağız ona bakalım. Şurada data kontrol düğmesi var. Data kontrol düğmesine basıyorum. Data kontrol düğmesine bastığım zaman bir hata aldım. Döşeme şeridi bulunamamıştır diye bir ifade. Bu şu anlama geliyor. Şimdi bizim döşemelerimiz betonarme dersinden bileceğiniz üzere e, dal ve hurdi döşeme olarak ikiye ayrılıyor. Bu döşemelerin birbiriyle olan bağıntılarını sisteme tanıtmamız gerekiyor. Bunun için yapı elemanlarının altında plak sürekliliği düğmesi var. Plak sürekliliğine basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi burası bomboş. Şurada otomatik yapı sürekliliği düğmesine bastığınız zaman tüm yapınızdaki birinci, ikinci katların tümündeki döşemelerin birbiriyle olan bağlantılarını çıkarır. Şurada yönlerimiz var. X ve Y yönlerinde. Tek çizgi tek doğrultuda, eşittir işareti gördüklerinizce çift doğrultuda e, ilişkisinden bahsediyor. Şu anda tüm ilişkiler alındı. Çarpıya basıyorum. Tekrar data kontrolüne bastığım zaman o hatanın kalktığını görüyorsunuz. Burada e, perde uçlarının boşta olduğunu bahsediyor. Evet, biz onu biliyoruz. Bilinçli olarak tasarladık. Zaten deneme amaçlı bir çalışma olduğu için e, onun için hani görmeniz açısından yaptık. Bağlantısı yok diye uyarıda bulunuyor. Doğru. Çünkü bir depreme dayanıklı bina yaparken kirişin boydan boya e, bütünüyle gitmesi lazım. Yani şu aranın da kirişlerle bağlanarak e, uçlarının boşluklarının kaldırılması lazım. Ondan sonra alanlarla ilgili sıkıntıdan bahsetmiş. Onlar şu anda önemli değil.
Bizim için önemli olan kısım toplam binanın ölü yükü yüz seksen üç virgül doksan üç, hareketli yükü ise on beş virgül yetmiş beş. Bu arada bakın hepsini tek tek ayırmış vaziyette. Betonun yoğunluğunu biliyoruz zaten. iki buçuk kilograma çevirirsek iki bin beş yüz. Ee, plaklarımız işte ölü yükü kırk üç yirmi beş, hareketli yükü on beş yetmiş beş. Dış yükler yok. Dışarıdan herhangi bir yükleme yapmadık. Kirişlerimiz seksen iki virgül sıfır dokuz ölü yükü, kolonun ölü yükü elli sekiz virgül elli dokuz şeklinde buradan data okumalarını yapıyoruz. Buradan, e, buradaki değerlerde, e, herhangi bir sıkıntı çıkarsa da bir üzerlerine tıklayarak düzeltme işlemlerini yaptırabiliyoruz. Kapattım burayı da. Şimdi analiz için yapı analizi basıyorum. Dosyamızı kaydetmemiz gerekiyor. OK'ye bastım. OK dedim. Şu anda analizler yapılıyor. Temellerin. Burada, e, C otuz betonu kullandığımız için donatıdan ekonomi sağlayacağını, e, bahsediyor. Azaltmayı onaylıyor musunuz? Evet dedik. E, perdelerde tasarrufa gitmek istiyor. Ona da tamam dedik. Bunu tamamladıktan sonra normalde kirişlerde yeniden dağılım yaptırmak gerekir. Ama biz deneme amaçlı yaptığımız için yaptırmıyoruz şu anda. Burayı kapatıyorum. Çarpıya bastım. Şimdi dikkat ederseniz burada G diye belirtilen normal ağırlık merkezi, R diye belirtilen ise rigidlik merkezi. Bunların aslında birbirine yakın olması istenilir. Düzenli bir yapı yapabilmek için. Hatırlıyorsanız bilgi girişinde biz düzensiz yapı demiştik. Biraz da hani, e, aradaki mesafenin olacağını zaten öngörüyorduk. Perdeler doğal olarak çekirdek bölgesi biraz daha rigidlik bölgesini bu tarafa doğru çekiyor. Tabii, e, bu aralarındaki fark, mesafe arttıkça moment kolu uzadığı için ekstra momentler, yani burulma momentlerini, e, yaşayabiliyoruz. Şimdi gelelim data okuması nasıl yapılıyor? Data okumalarını yapabilmek için ikinci kat, birinci kat neyse elemanın olduğu yere gidiyoruz. Diyelim ki şuradaki kirişi alalım. K yüz bir kirişini. Ee, bir ucu S yüz bir kolonuna bağlanıyor. Diğer ucu S yüz iki kolonuna bağlanıyor. K yüz bir kirişinin üzerine tıklıyorum. Şu şekilde dataların oluştuğu bir sayfa karşımıza geliyor. Bunun içerisinde şurada sehim ve çatlak kontrolü diye bir düğme var. Ona basıyoruz. Evet, bizi ilgilendiren esas en önemli kısım burası.
Kesme diyagramına baktığımız zaman pozitif olarak artı bir virgül yetmiş üç ton, negatif olarak eksi iki virgül altmış beş ton. Momente baktığım zaman S yüz bir kolonun olduğu tarafta e, sıfır nokta, bakın nokta dediği zaman önünde bir mutlaka sıfır vardır. sıfır nokta elli bir ton metre. Açıklık ortasında sıfır nokta yetmiş sekiz ton metre. Bu pozitif. Şu taraftaki negatifti S yüz bir tarafına. yüz iki tarafına geçtiğim zaman moment gene negatif. Eksi iki virgül sıfır altı ton metre. Sehim değerine baktığımız zaman maksimum sehim değeri yedi nokta yirmi iki milimmiş ve sehimin yeterli olduğunu görüyoruz sistemde. Bunu da gördükten sonra, e, bu dataları okuduktan sonra, e, artık yapımız hakkında genel bir bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Evet.